Sən hansı tərəfdəsən?
Evet. Meşrutiyet Settarhan'ın sarayına gidiyoruz. Ne bu sarayın ismi ne, buranın ismi ne? Buranın ismi ne? Meşrutiyet. Settarhan mı yaşamış burada? Settarhan yaşamış. Ha, gelmişler. Dur kalk.
Gözlərim yox. İkimiz də
Meşrute. Birisi bir görevli varsa anlatsa iyi olur ya. Evet, Settarhan'la Babek'in geldiği yer burası.
Rehberi olsa anlatsa bize Coşkun.
İçeride olur belki. Selam. Burayla ilgili bir şey anlatacak bir arkadaş var mı?
Mütəvəccüh. Üstə rahnımalıq edirlər. Buyurun.
Üst katta. Mehdi
Hacı Mehdi Kuzen Kononi.
Kazıxan.
Kuzeç Anani. Anani.
Selam. Burası nedir? Bir anlatsanız bize.
Evet. Çok hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Burası Meşrutiyet Evi. Neden Meşrutiyet Evi adlanır?
Meşrutiyeti.
Burası tacir, meruf tacir Hacı Mehdi Kuzi Künani'nin eviydi. Ama 11 ay savaşlarda, Təbrizdə 11 ay savaşlarda, Meşrutiyet Savaşı'nda burası merkez olubdu. Burada toplanıb, burada bazen mühüm təsmimlər tutulub. Onun için evet, evet.
Ha, burası merkez olmuş savaşlarda. Rus hangi savaşlarda?
Meşrutiyet savaşlarında.
Meşrutiyet savaşı.
Çünkü ben size anlatırım onları. İran'da Qacar şahları hükümet edirdiler. Hiçbir insanlar, adam, halkdan eləyə bilmirdilər bir şey söylesinler, bir söz söylesinler. Onun için halk kanun istediler, meclis istediler. İstediler ki bunlar da səhmləri olsun özlərinin evet, gelişlerinde.
Sahipleri.
Onun için Müzaffereddin Şah, evet bu şah.
Muzafferettin Şah. Ha, Qacar Şahı bu. Muzafferettin.
Evet, Qacar Şahı.
Babek Mirze'nin atası bu. Babek Mirze'nin. Buyur. Bef.
O kişi meşrutiyet fermanını imzaladı, izin verdi, meclis açılsın. İnsan nümayəndeler meclise gittiler, vükelalar meclise gittiler ve kanun yazdılar. Ama sonrası kanun imzalanandan sonra bu kişi tüm hastaydı, öldü. Oğlu Mehmet Ali Şah iş üstüne geldi.
Mehmet Ali Şah.
Mehmet Ali Şah. Mehmet Ali Şah
Bu da Qacar hükümdarlarından Mehmet Ali Şah.
meşrutiye karşıydı.
Muzafferettin'in oğlu.
Onun için meclisi bombardıman etti. Meşruteni son elam etti. Söyledi, daha yok. Yani, meşrutiyet, meclis, kanun yok. Ben kudretim. Ama o zaman üç şehir kalktılar. Tebriz, İsfahan, Reşt.
Reşt.
İsfahan'la Reşt 5 gün, 3 gün savaştılar. Ama Tebriz 11 ay savaştı. O 11 ay savaşlarda bu ev merkez oldu. O mücahitlerin toplanması için. O 11 ay savaşlarda Şah'ın adamlarından da karşısında savaştılar. Ruslar da Tebriz'e geldi. Onlarla da savaştılar. Ve bazen Bazı mahalleler meşrute istemiyordular. Onlarla savaştılar. 11 aydan sonra bunlar savaşı kazandılar. Şahın adamları mecburen kaçtılar. Onlar kaçanda Reşti'den ve İsfahan'dan mücahitler Tahran'a taraf gittiler. Tahran'ı aldılar. Mehmet Ali Şah Rusya'ya gönderdiler. Onun oğlu Ahmet Şah küçük bir şah idi, 12 yaşında.
Hmm.
Onu şah ettiler. Sonra
Bu değil mi 12 yaşında?
yok, bunda değil. Resmi o tarafta var.
O tarafta var.
Söylerim. Bunlar, bu kişi Eli Misyo Tabrizliydi ama çok Fransızca bilirdi.
Ha, Fransız.
Fransa'ya çok giderdi, gelirdi. Onun için halk Misyo lakap vermişler. Bu iki oğlu Ruslar bunları astılar bu ikisi.
Oo.
16 ve 18 yaşındaydılar. Kendisini de zehirlettiler. O evin sahibi kişi, bu kişi. Sonra Tahran'dan Təbrizə elan etdilər ki, Sattarxan, Bakırxan ikisi Tehrana getmələri lazım.
Oo,
Sattarxan söyledi, ben ne hükümet ehliyəm, ne bir şey biliyorum.
Hmm.
Ben fakat savaştım, milletime azadlık,
Özgürlük.
özgürlük ettim, evet.
Özgürlük.
Hmm.
İzin verin, ben kendi işime meşgul olum. Çünkü az alışverişinde o vardı. Ama olmadı, bunları Tahran'a yolladılar. Tehran'da bunlara hıyanet ettiler.
Hmm.
Bunları muhasireye saldılar. Sonra bir savaş oldu. Orada Sattarxan yaralandı. 3 il, 3 sene yatakta kaldı. Bütün bacağını kestiler.
Aa.
Üfunet etti, sonra öldü. Bakırxan ondan sonra istedi İran'dan çıxsın, Türkiye araba gitsin. Onu da yol rahzənləmə ne olur? Yolcu, o kişiler ki yol bağlırlar insanların karşısında. Mesela kafileleri.
Ha, eşkıyalar gibi yani eşkıya yol bağlayan,
Eşkıya, evet, o tür bir şey.
Hmm.
yol kesen.
Onlar mı? Evet, yol kesenler. Bunu başını kestiler. Qəsri Şirində toprağa gömlədilər. Sonra onun damadı gitti. Oradan getirdi Təbrizə. Mezarını getirdi Təbrizə.
Hmm.
Ve öylesi sonra Ruslar Təbrizə geldiler. Tüm mücahitler, kalanların hepsini öldürdüler. Ki bunları da öldürdüler. Kendisini zehirlediler. Ali Davalçı'nı öldürdüler. Sıqatul İslam'ı öldürdüler. Bu da bizim 2 yıl önce
Evet, vefat eden, ölen, evet, izlediğim haberlerde, evet.
İmam Cuma'ya
Ay coşkun, coşkun.
helikopterde öldürdüler. Bizim İmam Cuma.